Herkese merhaba, ben İbrahim.
Ben Arda.
Ee, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oynuyoruz Arda?
Brawlhalla oynuyoruz.
Aynen, e, Arda ile beraber iki ve iki Ranked'da brawlhalla oynuyoruz. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Yalan.
<laughs> Lan biliyor muyum?
Bilmiyorsun ama hiçbir şey de değil sonuçta. O kadar öğrettim.
Öğrettin. Va öğretti bak.
Lan öğrettim, sağ klik, sağ klik her şeyi gösterdim işte.
Klik.
Doju. Havada skill atmayı bile gösterdim lan. Daha ben daha ne göstereyim?
Klik mlik.
Klik mlik. <laughs>
<laughs> Kümemiz ne?
Aynı adamlar mı? Yok, aynı adam.
Kümemiz neydi bizim kümemiz?
Bronz dört yüz. Ama abi sıfırdan başlıyor, yapacak bir şey yok.
Ya ben bugün başladım daha oynamaya.
Ya ben oynamadığım için iki ve ikiye giriyor muyum bu? Evet.
E yoksa girmeyecek.
İbo, ya bir de takım arkadaşlarının vurma şeyi var bunda. Ve vuruyor bana İbrahim. <laughs> Sıkıntı bu. Hep bundan ölüyoruz.
Yoksa biz hiç maçı yenilmeyiz abi.
Aynen.
Ciddi ciddi yenilmeyiz ama var ya.
Bu arada Amber aldım beyler. Zaten Amber oynuyordum zaten free'lerdeyken de. Para birikti, aldım yani.
Ben ne aldım abi hatırlamıyorum. Neydi lan bunun ismi?
Sen bir şey aldın mı?
Oğlum.
Abi seni mi öldürdü? Ana.
Bak bak diyor ki. Bak.
Ya hadi hadi hadi. Bir kere seni öldürdüm, hadi hadi bırak da.
Bir şey aldım derken. Bu aldığım hero'nun ismi neydi? Uf çok fena koydum ha.
Kesidi. Ölmeyeyim mi? Abi gelişine yumruk. Oh! <laughs> O neydi lan?
<laughs>
Abi istesek yapamazdık yani onu. Abi o değil de çılgıncaydı ya.
Güzel oynadık orada ama.
Aynen. Buna bir thug life falan bir şey yap ya. Ana adam dojladı lan. Bu arada buradaki oyuncular çok saçma oynuyorlar cidden. Adam kurtaramıyor kendini, düşüyorlar falan.
Belki de kümemiz kötü olduğundandır.
Düşerek ölüyorlar yani.
Kümemiz kötü olduğundan olamaz mı?
Evet abi. Evet. Zaten ondan diyorum buradaki oyuncular.
<laughs>
E, bir şey dememe gerek yok, alıştım artık. Buna karşı bağışıklık kazandım.
Ananı avradını. Oğlum öleceğim lan.
<laughs> Abi.
Oğlum arada kaynıyorsun, yapacak bir şey yok.
Lan. Evet. Bunlar da birbirlerini dövüyorlar. O yüzden çok bir fark yok abi. Dur bir canlara bakayım. Tamam, biz iyi durumdayız şu an. Ama çok da bir iyi durum değil yani. Sadece can farkından iyiyiz. Tamam, artık iyiyiz. <laughs>
Baba oynuyor çünkü.
Çekil oradan. Tamamdır, fırlattım kafasını. Şunu bir alayım.
Abi.
İbrahim alıyor baltayı. Şu Beyblade gibi skill'i var ya, onu kullanıyor abi sonsuza kadar.
Göstereyim hemen.
Kime çarparsa yani.
Göstereyim.
Artık bana da çarpıyor arada.
Dur bekle göstereceğim abi.
Heh.
Alt sağ işte ya. Yap bakayım. Şu skill işte. Yani
<laughs>
spammer gibi bir şey ama evet. Öldürdü beni yine.
Böyle şeyler oluyor.
E, bu arada yenileceğiz ha. Abi ne yapıyorum? Ha o ben değildim değil mi? Doğru. Ben Koji oynuyordum ya. Karıştırdım. Abi şunu almam lazım ben yalnız ya. Yenileceğiz cidden. O skillini atma, tamam mı? O skill'i atma. Tamam, bunu öldürdüm. <laughs> Ya Allah ya. Lan bırak beni.
<laughs>
Adamı engelledim son anda.
Of.
Abi öldüm deme.
Öldüm abi hadi.
Demesene. Kardeş bir yakalayayım seni. Bir yakalayayım seni. Yanlış bastım.
Abi çok güzel vuruyorsun ya.
Evet yanlış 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 basıyorum.
Hadi abi.
Oğlum bu adama combo da yapamam ki. Çok az canı az olduğu için combo yemez. Uçar gider.
Hadi canı az kaldı. Çok az kaldı hadi.
O değil de gebereceğim.
Gitti abi. G G.
Ve well played. Ee,
Oyun biraz kasıyor. Niye kasıyor bilmiyorum ama. Aa, bu maçtan sonra çıkıyoruz herhalde.
Bronz beşiz abi. Sanırım e, yüz bin yüz Elo'da sanırım gümüş bir oluyorduk. Öyle hatırlıyorum.
bin yüz değil oğlum. Ha aynen bin yüz bin yüz pardon.
Ben Katarlı karakterleri seviyorum. Dur bu sefer de kırmızı team olalım abi. Katarlı karakterleri sevdiğim için ne bileyim daha iyi oynuyor.
Katar'da derken.
Abi isimler efsane değil mi?
Görmedim ki. Aa, ik- ikisinin aynı lan ismi.
I'm with stupid diyor bak.
Oğlum.
Şey, giriş ekranında diyor ki ben bu salakla birlikteyim. İkisi de yön çıkarmış birbirlerine. Abi çok iyi ya. Karı koca gibi maşallah. Asuri ile Asuri savaşacak değil mi? Gel lan buraya. Kaçtı. Şu karaktere mavi takım girince kaşı yok oluyor ya. Bu arada ben bu karakteri de çok seviyorum.
Güzel oluyor değil mi?
Bir dahakine zaten büyük ihtimal bunu alacağım. Şeyi, Asuri'yi. Ben bunu çok oynamıştım. Tabi sınav haftasında olduğum için video çekmedim. O yüzden görmediniz nasıl oynadığımı. Onu da görürsünüz ya, sıkıntı değil. Tamam, ben bunu aldım. Ah.
Bir siktir gidiyorum lan dedim resmen ya.
Aa yemedi. Kendi adamını öldürecek. Abi şu, şunu biraz sakin kullanma, kullanabilir misin lütfen?
Korkuyorsun değil mi?
Ya <laughs> abi hayvan gibi oynuyor bu çocuk ya. Niye böyle?
<laughs>
Evet. Teşekkür ederim yardım ettiğin için. Sanırım adamlar şu an kavga ediyor. Çünkü bir durdu böyle, bir sövdü mü ne yaptı anlamadım ki. Lütfen bir, lütfen biraz sakin olalım.
Ananın.
Lütfen aynı skill'lere basmayalım. Abi hayır, oha. O kadar vuracağını hiç düşünmemiştim. Ve adamlar bizden daha da kötü birbirlerini öldürüyorlar yani. İbo da tam bir Ulgrim oyuncusu. Ananı satayım. Ben kendimi yine mavi takım zannettim. Mavideki Asura'ya baktım öldüm ya. Abi böyle bir şey olamaz ki ya. Buna rağmen yeneceğiz.
Kaç canın kaldı senin?
Hadi. Yenildiler.
Yenileceğiz gibi Arda.
Abi ben sattım ya. Of işte bu çok iyiydi. Abi tamam sen sakin ol. Ne oluyor abi, ne oluyor, ne oluyor?
Vallahi ben de anlamıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Abi. Önemli değil de adam fırlattı ya. Ölmedim ama. Evet, yemedi. İbrahim mi kor mu? Kor.
<laughs>
Hadi bu. <laughs> Başarabilirsin.
Oğlum ben buraya yeneceğim.
Milyonlarca yürek seni izliyor. Hadi bu. Yap oğlum. Yenersen gümüşüz. Vur oğlum. Parçala. Parçala İbo.
Ananın.
<laughs>
Oğlum ben shift'e bastım ama.
Yaptığı harekete sok. Adamın kafasına şifre girdi ya.
Oğlum ya of.
Evet. Mis.
Gene olamadık abi ya.
Ama belki belki yirmi altı şey gelirse, puan gelirse.
Gelmez ki abi o kadar.
Vallahi onu da sen.
Dur ya başka yere oynayacağım ya, gözüksün abi.
Tamam ben de Cassidy oynayacağım. Hadi.
Oğlum ben kendim ben kendimi o zannederim büyük ihtimal.
Cassidy. Oğlum bundan sonra mavi takımdan başka bir şey olmayalım ya. Ben hep mavi takıma bakarak ölüyorum falan. Aynı adamlar mı? Oğlum bu biziz lan.
Daha demin iki takımdı değil mi?
Evet bu biziz. Çalmışlar. Ee, şimdi. Kesin.
Bir şey diyeceğim, yumruk filan e, daha fazla vuruyor diye bir şey var mı?
Hayır.
Mesela
Yumruk daha fazla vurabilir mi sence? Mantıken bir düşünelim.
hayır bak öyle de, o anlamda demedim. Mesela şu mesela balta mı daha fazla vuruyor?
He.
Öyle.
Ya yok ama bence şu çekiç yani bence daha fazla vuruyor ya. Hammer işte. Çekiç oluyor değil mi? Hammer. Ya çünkü böyle çok ağır bir silah ya bir de. Böyle bir koyuyorsun uçuyor ne bileyim. Bunda öyle bir şey olabilir ama gerisinde yok yani. Ama şöyle bir şey var. Mesela balta çok şey ya, dev gibi geniş ya, böyle top gibi. Vuruş alanı fazla mesela onun bayağı.
Gitti biri. Geliyorum.
Dur o bende. Ne öyle artistik artistik hareketler yapıyorsun. Oğlum sen bu adam düşmüyor. Evet beni öldürdü abi. Ona bir tane düz vuruş yapsam ölecek derecede şu an.
Oha!
Abi müthiş yedin ya.
Sen beni öldürdün.
Ben seni öldürdüm de yani. Onu senin yemen de bir başarı bence. Bu adam niye ölmüyor ya? Zıplatarak öldüreceğim. Heh, öldü. Tamam ben yine buradayım, sen orada.
Oğlum. Oha.
Havada bir skill atacağım. İşe yaramadı. Vallahi ben adama vurdum yani. Gülme orada. Tamam bu öldü abi. Evet bu tamam, biz şu an öndeyiz gibi duruyor. Aslında önde olabiliriz de olmayabiliriz. Olmayabiliriz de diyecektim. Şu an sıçtık. Abi öncelikle şu şeyi öldürmemiz lazım. Gelsene. Asuri'yi. Asuri'yi öldürürsek tek başına Ulgrim'i çok kolay alırız. Yapma abi <laughs> yapma. Öldüm lan öldüm. Aha. Dur dur çekil oradan. Heh, tamam. Yapma be öldüm. Hadi abi başarırsın. Hadi. Ama bu adamın iki canı var, haberin olsun. Ama şu an kırmızı yani. Öldürürsen güzel bir avantaj. İbrahim o bir Brain oyuncusu. Kendisi aslında ona Leona diyor ama.
<laughs>
Adam çok beter duruyor ha.
Ananın yanlışlıkla fırlattım. Bu sefer yanlışlıkla fırlattım.
<laughs>
<laughs>
Meteor, meteor gibi attı adam. Vur oğlum o parkatı. İşte benim kızım. Tamam öldün, abartma. İbrahim. İşte bu. Hadi bu. Hadi. Hadi oğlum.
Oğlum yenemeyeceğim ki.
At şunu al, şu silahı alsaydın ya. Bak adam dedim ya sana oğlum. Adam doğmadan önce şu silahları al atıp. Ki adam alamasın doğduğunda. Şu an mükemmel bir ortam var burada. İbrahim be. Vur oğlum be.
Abi ama benim canım azdı ya. Of ya.
<laughs> Yine yenildik.
<laughs>
<laughs>
Bir yerde atalım sonra kapatalım videoyu.
Hızlıca girelim abi hadi.
Aynen.
Dur kırmızı al.
Random.
Random mu alacağım? Ne geldi?
Tahmin et.
Lord Burak mı geldi?
E, tahmin et. Ne çıkabilir?
Abi.
<laughs>
<laughs> Çocuk ayrılamıyor şu karakterden. Diskin yedi. Abi bu karakteri alınca ben rakipten daha çok üzülüyorum açıkçası.
Niye?
Yani bana vuruyorsun çünkü. Ya Jalla'yı da hiç sevmiyorum ya. Of. Abi sana geçirmiş olabilirim. Ama var ya. Abi geri zekalı.
Bana mı diyorsun?
<laughs> Yok yok şu Jalla ya. Bay bay. Ah. O bende. Hayır ya, bomba yedim. Tam öldürecektim.
Kim attı acaba?
Oh. <laughs> Ve yine combo yaptık ama bu sefer sana.
Abi.
Geri zekalı. Ölmüyorum. Evet öldüm. Abi ölmedim. Oh, oh shit. Oha. Sektirerek öldürdüm lan adamı. Adamı. Adam. Ben burada ölmek için bekliyorum şu an. Hala ölmedim lan. Bence artık ölmeliyim. Evet öldüm. İbrahim'e bak be. Tamam abi bire bir. Yok ikiye bir, tamam çok iyi ya. Çekil biraz istersen.
Müthiş kombomu yine yaptım.
Gittim bu sefer ya. Gene ikiye bir kaldık ama onların canları daha az gibi.
Her türlü yeneriz böyle. Ben yine kendimi mavi takımdan san-, sanmayıp atlarsam, atlamazsam tamam aldım onu da. Bana sadece bir kılıç lazım bunu öldürmem için. Koji'yi de alabilirim bu arada. Koji'yi seviyorum, yayını severim. Ne yapıyor oğlum bu? Tamam abi. E, ölmedi.
Baba Löşin.
Ben öldü diye bıraktım.
Ben de öldü diye bıraktım.
Sanki bir şey yapacak yani. Aga ne yapıyorsun ya? Ben ne yapayım?
Oğlum sen git, sen de al, sonra ben de alacağım. Git git.
Abi şu an klavyem çalışmıyor. Bak. Oğlum hareket etmiyor.
Arda öldüm Arda. Abi ciddi misin?
Abi yemin ediyorum sana. <laughs> Çalışmıyor lan klavye.
Oğlum oyna hadi.
Heh geldi tamam. Oğlum hareket etmiyordu. Abi efsane ya. Vallahi müthiş, müthiş yani müthiş.
Arkadaki ambulans sesi.
Ambulans mı polis mi bilmiyorum ama.
Hadi lan al şunu ya.
Combo da yemiyor ki. Canı az. Oğlum klavyem çıkmasa çok kolay bitirmiştik.
Kaç L P olduk? L P diyorum. Şey kaç puan olduk?
G G.
seksen altı.
bin seksen altı. Bir maç daha atalım istiyorsan çıkarız çünkü.
Çok çünkü şey oldu, video uzun oldu. Neyse bir maçta atak ya.
Gel yine koşu alacağım.
Dur bekle, bunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunu almayacağım. Oğlum hangisi alacağım?
Ne alacaksın oğlum? <laughs> Ulgrim.
Ne aldım? Neyse. Fark etmez. Ada var karşı.
Ada geldi. Queen Nai geldi. Abi Queen Nai'yi hiç sevmiyorum. En sevmediğim karakter şu oyundaki. Koru sevmiyordum ama Koru ben alınca artık güzel geliyor <laughs> karakter. Artık gıcık kapmayı bıraktım o karaktere. Neden bilmiyorum ama. Şifa gibi geldi yani alınca. Sadece sağ kliğe basıyor bu adam, haberin olsun. Ada var ya. Sadece
Şu F L birin hiçbir şey kalmadı ha.
Ay ananı ya. Lan öldüm lan. Gel lan ben de sadece sağ kliğe basacağım.
Şu F L birin hiçbir şey kalmadı, onu öl kes.
Neyden?
F L bir var ya.
Queen Nai. Öldüm ben. Oğlum şu adam bana sadece sağ kliği koydu anasını satayım. Bak bak ne yapıyor abi. Hiç mi sıkılmaz aynı skill atmaktan insan? Sanırım sana çarptı.
Abi ciddisin. Oğlum çok kötü oynamaya başladık ha.
Are you ready? Are you ready? Ben nasıl düştüm la? Neyse adam da düştü. Ben safe oynayacağım abi. Bir kişiyi düşürürsek bizde bu maç. Bak bak şimdi de sadece sağ klik şeyi atar. Mızrak da sağ klik. Abi yanıma çok gelme de Q'yu yersin yanlışlıkla.
Q'yu mu?
Q'yu diyorum ya. Abi ne yapıyorsun ya? Zaten canım az kalmış, gözünü seveyim. Aa, adam düştü. What the fuck?
Canlar nasıl? Hayda.
Canlar abi kötü ya bize göre. İyi yani onlara. Abi ama full bana vuruyorsun ya. Olmaz ki böyle. Var ya canımı bu sefer sadece sen bitirdin. Yine vurdun. <laughs> Ölme lan. Ama var ya senin helikopterine so- sokacağım artık ya. Oğlum ya abi aynı şeyleri atınca ben deli oluyorum var ya.
Alacağız alacağız hadi. Abi öldüm. Al işte.
Ben benim bitti can. Yine çıkamadık. <laughs> Sağ kliğe umutsuzca basıyordu. Öldür o şey, helikopteri öldür bak Queen'ı. Onu öldürürsen canı az olur. Bir yani. Canı az değil ama bir. Ya şu Ada beni kıl etti ya. Baksana abi şu skill atıp duruyor ya. Başka hiçbir şey atmadı. Maç başından beri bu ya. Vur oğlum. Tokatla lan. Mesaj geldi abi. Vur oğlum. At sağ kliği. Çok güzel. iki ve bir mi yenecek?
<laughs>
Hadi bir canı kaldı onun da. Sağ kliğe sadece sağ klik ben de atarım diyor.
Canlar nasıl?
Canınız eşit şu an ikinizin. Sen atabiliyorsan ben de atarım diyor. Kameralarımıza saldırdı.
<laughs> Tamam. Tamam.
Tamam dedi. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Roket gibi.
Şu skill var ya, hayatını kurtardı ya. <laughs> Bak bak hep aynı şeyi yapıyor.
<laughs>
<laughs> İki kişiyi öldürdü ya onlar. Hadi oğlum. Yoksa bir kahraman mı olacak? İşte bu. Helal.
Yeah! <laughs>
Helal.
Silver.
İşte bu.
Galiba inşallah.
Olamazsak çok komik olur.
Olmadı. <laughs>
<laughs> Abi kaçta oluyor ki Silver? Dur bir bakacağım iki dakika.
Tamam neyse kapatalım videoyu.
Tamam abi.
Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.